Of, Allah'tan burası var. Ben varım onun yanında burada, o değil. Ömer'e onun nasıl bir paçoz olduğunu göstermem lazım. Ömer ondan nefret etmeli, nefret. Ama nasıl? Tabii ya. Hilmi Yılmaz. Hilmi Yılmaz. Ömer bu adamdan acaba neden nefret ediyor? Eğer bunu öğrenirsem... Hilmi Bey. Merhaba. Alev ben. Ömer, beni çağırmışsın.
Evet Alev. İhale dosyasının üstünden geçelim istedim.
Şimdi mi?
Evet.
Ama benim satın almacılarla bir görüşmem var. Yani programı da geçen hafta yapmıştık. Şimdi geç kaldık yani iptal etmek için.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman sen işini hallet. Sonra bakarız.
Tamam. Görüşürüz.
Trafiğe takıldım, kusura bakmayın.
Hiç önemli değil. Buyurun.
Rica ederim lütfen.
Teşekkür ederim.
Çok bekletmedim inşallah.
Önemli değil. Daha çok bile bekleyebilirim. Bu arada Hilmi Bey, sizinle konuşmak istediğim bir konu var. Kervancıoğlu ailesi için ne kadar önemli bir isim olduğunuzu biliyorum.
O zaman asıl konuya gelelim. Bir emanetten söz etmiştiniz.
Evet. Sanırım bende size ait olan çok önemli bir belge var Hilmi Bey.
Anlamadım.
Bu size ait değil mi?
Üstünde ismim yazdığına göre bana ait muhakkak. Ama sizde ne işi var anlayamadım.
Küçük bir karışıklık diyelim.
Müsaadenizle bakabilir miyim?
Önce sizden bir ricam olacak.